Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayatimiz Basketbol kanalından ben İlke. Ee, arkadaşlar bugün size rakibinizi öldüreceğiniz, rakibinizi geçeceğiniz üç tane crossover göstereceğim. Arkadaşlar şu an videoyu evde çekmemin sebebi şu an dışarıda yağmur yağıyor. Yerler ıslak. Sahada da oynayamam büyük yani biliyorsunuz. Onun için evde çekmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk crossover'ımızı hemen göstereyim. Arkadaşlar topu aldınız. Sektiriyorsunuz. Şu tarafa doğru atın, hemen birden çekin. Yani şu tarafa doğru atın, yaylanın, birden çekin. Şimdi daha detaylısını şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz beni. Geldiniz, şu tarafa doğru attınız, birden çekin. Arkadaşlar burada vücudunuzu yine oynatmanız lazım. Hemen bakın arkadaşlar. Şu tarafa birden çekin. Arkadaşlar bu crossover'da rakibiniz alt üst olacak. Yani yakalayamaz. Geldiniz, attınız, bir pardon. Geldiniz. Yani buradan da çekebilirsiniz. Ya da önden de çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci crossover'ımız ise. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki önden bir crossover var. Şu tarafa atarsanız bu tarafa çekersiniz. Bunu arkadaşlar aynı şekilde arkadan yapıyorsunuz. Şimdi gösteriyorum detaylı bir şekilde. Evet arkadaşlar hemen göstereyim. Tam gözükmedi çünkü. Geldiniz geldiniz. Yani küçük olduğu için alan ben o tarafa doğru gidemiyorum. Geliyorsunuz. Yani şöyle. Geldiniz. Hemen o tarafa doğru gidiyorsunuz. Geldiniz. Arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar vücudunuzun şu tarafa doğru gitmesi lazım. Killing crossover. Şu an göremediğiniz için şimdi göstereceğim.
Gösteriyorum killing crossover, zone crossover'ımızı. Geldiniz. Şimdi arkadaşlar vücudunuzun şu tarafa doğru dönük olması lazım. Ayak şu ayağın, e, sol ayağınızı bir kırmanız lazım bayağı bir. Şöyle kırmanız lazım. Bakın arkadaşlar. Geldiniz. Vücudunuzu şu tarafa doğru çekin. Şurada şey olduğu için çekelim bir saniye. Geldiniz. Hemen. O tarafa doğru vücudunuzu koyun. Çünkü genelde savunma oyuncusu vücuda bakıyor. O tarafa doğru vücudunuzu gösterin. Ayak, ayağınızı kırın şöyle biraz. Bak, oldukça kırın. Sonra arkadaşlar şu tarafa hemen bir çekin. Adam oraya uçuyor zaten arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum hızlıca.
Evet arkadaşlar, crossover'ımız bitti. Umarım beğenmişsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like ve beğeni, like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.